IFAT Eurasia iki bin yirmi beş fuarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Yetkin Ateş, HAUS Santrifüj Teknolojileri Türkiye Ülke Genel Müdürüyüm. Bugün çevre teknolojileri alanında Avrasya'nın en prestijli buluşma noktası olan IFAT Eurasia iki bin yirmi beşte bir kez daha sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyoruz. HAUS olarak sadece bugünü değil, geleceği düşünen bir vizyonla hareket ediyoruz. Bilim ve İnovasyon Merkezimizde yürüttüğümüz Ar-Ge çalışmaları sayesinde ürünlerimizi sürekli geliştiriyor, daha verimli, daha sürdürülebilir çözümler sunmaya odaklanıyoruz. Bu yıl fuarda D D serisi dekantör santrifüjümüzü, S D serisi vidalı presimizi ve Turbo Blower makinelerimizi sizlerle buluşturuyoruz. Ayrıca havalandırma kademelerinde devrim yaratacak hava yataklı turbo blower'ımızın lansmanını bu fuarda gerçekleştiriyoruz. En büyük gururlarımızdan biri Türkiye'nin ilk yerli ve milli gemi separatörünü tanıtıyoruz. Tüm bu teknolojik yeniliklerin yanında yeni olmayan bir şey var ki o da yetmiş yıllık tecrübeyle sunmaya devam ettiğimiz üstün hizmet kalitesi. Satış sonrasında da hızlı ve etkili çözüm odaklı yaklaşımımız ile tüm sektörlerde kapsamlı satış sonrası hizmetleri müşterimizle buluşturuyoruz. Bu yıl itibariyle devreye aldığımız gelişmiş yapay zeka destekli arıza tahmin sistemlerimiz, uzaktan izleme ve veri analizi çözümlerimiz ve ayrıca yedi yirmi dört ulaşılabilen çağrı merkezi hizmetlerimizle müşterilerimizin tesislerinde maksimum verimlilik ve minimum kesintiyi hedefliyoruz. Müşterimizin ihtiyacını önceden anlayan, hızlı ve etkin çözümler sunmak için yenilikçi teknolojilerle entegre çalışan geliştirmelerimize devam ediyoruz. on beş on yedi Mayıs tarihleri arasında TÜYAP Fuar Merkezi'ndeki standımızda alanında uzman satış ve satış sonrası hizmetleri ekiplerimizle birlikte sizleri ağırlamaktan mutluluk duyacağız. Sürdürülebilir bir dünya için çevre teknolojilerimizle geleceği sizinle birlikte şekillendiriyoruz. Çünkü biz önemsiyoruz.